Çizgi Haber'den herkese merhabalar. Ben Berru Özer. Bu haftaki ilk konumuz, bunları biliyor muydunuz? Çocuklar baharda daha fazla büyüyor. Dünyada her dakikada iki tane düşük şiddetli deprem olmaktadır. Dünyadaki hayvanların yüzde sekseni altı ayaklıdır. Dünyadaki ilk telefon rehberinde sadece elli isim yer almıştı. En fazla asfaltlı yola sahip ülke Fransa'dır. Eskimo dilinde kar yağışlarının farklarını tarif etmek için kullanılan yirmiden fazla sözcük vardır. Gözlerimiz hiçbir zaman büyümez ama burnumuz ve kulaklarımızın büyümesi asla sona ermez. Havuca rengini karoten verir. Her yirmi beş kişiden biri astım hastasıdır. Her dört Amerikalı'dan biri mutlaka televizyonda görünüyor. Herhangi bir okyanusun en uzak olduğu nokta Çin'dir. Hipopotamlar insanlardan daha hızlı koşarlar. İnciler sirkede erir. İngiltere'deki bütün kuğular kraliçenin malıdır. İnsan beyninin yüzde sekseni sudur. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmağınki, en hızlı uzayan tırnak ise orta parmağınkidir. İnsan saçı üç kiloya kadar ağırlık kaldırabilecek esnekliktedir. İnsan vücudundaki en güçlü kas dildir. İnsanlar vücutlarında üç yüz adet kemikle doğarlar. Ama yetişkin olduklarında bu sayı iki yüz altıya düşüyor. İnsanlar yaşamları boyunca altı filin ağırlığına eşit miktarda yiyecek tüketiyorlar. İnternetin yıllık büyüme yüzdesi üç yüz on dört bindir. Kadınlar erkeklere oranla iki kat fazla göz kırpar. Kangurlar geri geri yürüyemezler. Kaptan Cook, Antarktika hariç bütün kıtalara ayak basan ilk insandır. Kaşları yukarı kaldırmak için otuz kası hareket ettirmek gerekiyor. Kediler ultrason seslerini duyarlar. Kedilerin beyninde otuz iki adet kas vardır. Kış aylarında Moskova'daki buz pateni pistleri iki yüz elli bin metrekarelik bir alanı kaplar. Kirli kar temiz kardan daha kolay erir. Kutup ayıları solaktır. Mexico City her sene yirmi beş santim kadar batıyor. Norveç'in kuzeyinde her yaz on dört hafta gece gündüz güneşli geçer.
Ortalama bir insan hayatı boyunca iki yılını telefonda konuşarak harcıyor. Rusya'nın dörtte biri ormanlarla kaplıdır. Sadece dişi kanaryalar ötebilir. Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru dört yüz kırk saattir. Sarışınların esmerlere göre daha fazla saçı vardır. Sineklerin beş gözü vardır. Timsahlar dillerini dışarı çıkaramazlar. Uranüs çıplak gözle görülebilen bir gezegendir. Yeni Zelanda dünyadaki her türlü iklimin yaşandığı tek ülkedir. Yetişkin bir ayı biraz kadar hızlı koşabilir. Yetişkin bir insan günde ortalama olarak yirmi üç bin kez nefes alır. Zürafalar yüzemez, yüzse bile kesin boğulur. Zürafaların ses telleri yoktur. Bu haftaki Bunları Biliyor Muydunuz'un sonuna geldik. Şimdi spor köşemizden devam ediyoruz. Orienteering. Bir sonraki konumuz olan spor köşesinde bugün orienteering'in nasıl oynandığını öğreneceğiz. Ormanlık bir alanda ya da şehir içindeki bir bölgede önceden yerleştirilmiş hedefleri harita yardımıyla en kısa sürede bularak oynanan bir oyundur orienteering. Peki orienteering nasıl oynanır? Orienteering, harita yardımı ile yön bulmayı içeren zamana karşı yapılan bir spordur. Farklı arazi koşullarında yapılabilse de genellikle ormanlık arazide yapılması tercih edilmektedir. Ve bu oyun belirli kurallar içerir. Orienteering'de sporcular kendilerine verilen yarışma bölgesinin haritasında belirtilmiş hedeflere sırasıyla ve en kısa sürede ulaşmaya çalışırlar. Kontrol noktalarına, kontrol noktalarında turuncu ve beyaz bayraklar bulunur. Yarışmacılar bayrağın yanındaki zımbayı ellerindeki fişe basarak kontrol noktasına ulaştıklarını kanıtlarlar. Bazı yarışmalarda zımba ve kontrol kartı yerine elektronik bir sistem de kullanılmaktadır. İki hedef arasında hangi yolu izleyeceğine yarışmacı kendi karar verir. Amaç hedefleri en kısa sürede tamamlamaktır. Tüm hedeflere ulaşamayanlar genellikle diskalifiye edilir. Yarışmacıların birbirlerini izlememesi için genellikle birkaç dakika arayla çıkış verilir. Yarışmacılar parkur boyunca karşılaşsalar dahi birbirlerini izlemeleri yasaktır. Gökbilim köşemizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Kuyruklu yıldızlar. Öncelikle kuyruklu yıldızlar hakkında kısa bilgiler öğrenelim. Güneş sisteminde dört binden fazla kuyruklu yıldız bulunur. Parlak bir kuyruğa sahiptirler. Kuyruklu yıldızın kuyruğu buzdan ve toz parçalarından oluşmaktadır.
Kuyruklu yıldızın iki tane kuyruğu bulunmaktadır. Kuyruklu yıldızlar güneşe yaklaştıklarında kütle kaybı yaşarlar. Küçüldükçe daha da hızlı hale gelmektedirler. Halley adlı kuyruklu yıldız dünyadan her yetmiş beş yılda bir görülmektedir. Kuyruklu yıldızlar nüve, koma, hidrojen bulutlu, toz kuyruk, iyon olmak üzere beş kısımdan oluşur. Hızları saatte ortalama otuz bin kilometre saattir. Kuyruklu yıldızlar dört nokta altı milyar yıl önce ortaya çıkmıştır. Kuyruklu yıldızlar güneşe yaklaştıklarında daha parlak hale gelirler. Şimdi kuyruklu yıldızları daha iyi tanımak ister misiniz? Güneş sistemimizde dört binden fazla kuyruklu yıldız bulunmaktadır. Kuyruklu yıldızların kuyruğu buzdan ve toz parçalarından oluşsa da yalın halde parlak değillerdir. Güneşten aldıkları ışınlar sayesinde parlak ve görkemli bir kuyruğa sahip olurlar. Kuyruklu yıldızın ikinci kuyruğu yaklaşık üç yüz altmış milyon mil uzayabilmektedir. Günümüzde hala bir kuyruklu yıldızın kuyruğunda bulunan buzun içerisindeki bileşenler bilim adamları tarafından araştırılmaya devam etmektedir. Kuyruklu yıldızlar süblimasyon denilen bir işlem nedeniyle güneşe her yaklaştıklarında kütle kaybı yaşarlar. Kuyruklu yıldızlar güneşin ekseni etrafında döndükleri andan itibaren küçülerek daha da hızlı hale gelmektedirler. Küçüldükten sonra kuyruklu yıldızlar güneşin yörüngesinden ayrılarak uzay boşluğuna doğru yola çıkar. Evrenin en ünlü kuyruklu yıldızlarından bir tanesi olan Halley kuyruklu yıldız, orta periyotlu bir yıldız olması nedeniyle yetmiş beş yılda bir görülmektedir. Dünyadan görülen en son kuyruklu yıldız iki bin iki yılında Ikeya Seki adlı kuyruklu yıldızdır. Kuyruklu yıldızların uzaydaki hızı saatte yirmi beş bin ile kırk bin kilometre saat arasında değişmektedir. Çin kayıtlarına göre Halley adı verilen kuyruklu yıldız milattan önce iki yüz dört yılından beri tanınmaktadır. Kuyruklu yıldızlar güneşe yeterince yakın olmadıkça görülmezler. Bazı kuyruklu yıldızların yörüngesi güneş sisteminin bir hayli dışında kalır. Bu haftaki çizgi haberin sonuna geldik. Bir sonraki çizgi haberde görüşmek üzere.